Yusuf abi!
Koçum.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yusuf abi geliyor! Yusuf abi geliyor!
Hadi yürü.
Yusuf abi geliyor!
Abi nasıldı askerlik?
Nasıl olsun oğlum? Tatilde gibiydi. <laughs>
Yusuf geliyor. Yusuf hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın?
İyiyiz.
Geçmiş olsun.
Hoş geldin Yusuf abi.
Hoş geldin Yusuf.
Yusuf abi geliyor! Yusuf abi geldi! Yusuf abi geldi!
Oo, ne haber?
Yusuf'um hoş geldin koçum. Nasıl geçti askerlik? Geçmiş olsun. Gel.
Hoş geldin abi. Sağ olsun. Hoş bulduk.
Ulan bitirdi geldi askerliği ya.
Helal olsun.
Aa, Yusuf geldi. Yusuf abi geliyor. Yusuf abim geldi. Yusuf abim geldi. Yusuf abim geldi.
Bu herife yakıştı askerlik.
Sağ ol abi. Sağ ol abi, sağ olasın. Hoş gördük abi. Aslanım benim. Abicim. Sağ ol abi. Ne haber lan?
<laughs> Koçum be.
Aa, aslanım. İyiyiz iyiyiz.
Aslanım benim.
Hoppa.
Koçum benim be. Bak Salih Usta da burada.
Salih Usta.
Bakalım on sekiz ay nasıl?
Salih Usta.
Nasıl geçti
Sağ salim döndün ya uşağım. Hepimizin gözü aydın.
En büyük sensin Yusuf abi.
Yusuf abi. Abi ben de teslim olacağım vallahi yakında.
Hoş geldin oğlum. Geçmişler olsun.
Sağ ol abi.
Niye tezkere bırakmadın? Askerlik yakışmıştı sana be.
Ne haber?
Ne yapıyorsun be abla ya? Yolun ortasında böyle durulmaz ki.
Ne bağırıyorsun be? Hem suçlusun hem güçlüsün.
Ben mi Osman abi?
Yok başkası. Sen tabii. Kusura bakmayın. Geçmiş olsun Feraye.
Sağ olun. Size de geçmiş olsun.
Sağ ol.
E, gerekeni yaparız.
Sen ne yapacaksın Feraye Hanım? Besbelli ki kabahat onda.
Ya Osman abi yolun orta yerinde zınk diye durulur mu?
Kes sesini be!
Görmesek değilse. Deli gibi sokağa dalıyorsun, fren yok, lastikler kabak, ah! Ondan sonra da kabahat bende değil. Diye de bir uyanık adam sensin, öyle mi? Buyurun Feraye. Çekilin çocuklar, çekilin hadi.
Allah Allah.
Buyurun Feraye. Ali arabayı alın içeri, servisi bir arayalım.
Peki usta.
Yo yo kalsın Osman Usta, ben sonra hallederim.
Sen ne halledeceksin kızım? Çocuklar servisini de ararlar, gereğini de yaparlar.
Affedersiniz ama acil değil.
Sen o işi bize bırak kızım.
Hoş.
Biz sizin işinizi karışıyor muyuz?
İyilik abi, sağ ol.
Peki tamam.
Yusuf baksana.
Görüşürüz.
Ben şu arabayı içeri alıp geliyorum.
Tamam al gel. Ulan sen ne çırkanlık yapıyorsun ha? Ha?
Ee asker abi gel bakalım buraya.
Geldik abi.
Ne içeriz?
Çay olabilir.
Koca adam olmuşsun ha.
Hepimize birer çay. Hakan'a da bir gazoz.
Peki usta.
İşte Ayşe'nin derdi şimdi bitti.
Evet herhalde.
Tanışmış mıydınız? Feraye Hanım.
Ben televizyonlardan tanıyorum. Ayşe de sürekli bahsediyor. Resimlerinde hep siz varsınız. E, bir telefon edebilir miyim? Ayşe'ye haber versinler. Galiba arabada kalmış.
Buradan arayın.
Ayşe için müthiş bir haber olacak. Alo Buket. İmren Hanım lütfen. Tamam bekliyorum.
Gel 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 gel.
Nasılsın Yusuf?
Gel.
Bakayım şöyle. İyi, iyi.
Vay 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 koçum benim be, aslanım be.
Nasılsın abi?
Vay hoş geldin, hoş, geldin.
Hoş bulduk abi, sağ ol.
Hoş geldin aslanım.
Sağ ol.
İmren Hanım merhaba. Ayşe'ye güzel bir haberimiz var. Evet doğru tahmin. Evet müjdeyi ver bakalım. Ben de dedesiyle görüşmeye gelmiştim. İlginç bir tesadüf oldu. Evet burada. Hadi hoşça kal.
Namerdim fena özledim be koçum.
Feraye Hanım
Henüz eve gitmedi değil mi?
Sağ ol. Gidelim usta.
Çayını iç gidersin. Anacığın çok sevinecek.
Koçum benim be, koçum, koçum.
Koş İsa haber ver.
Hadi bakalım.
Hemen usta. Hadi.
Hadi.
Yürü Hakan hadi. Çabuk çabuk çabuk.
Koç.